Etik Uyanış Rehberi Bölüm 4. Soruların Gölgesi. Bilgi mi arıyorsun, açık mı kapatıyorsun? Eşin ne iş yapıyor? Ailenle aran nasıl? Neden yalnızsın bu aralar? O gün neden bu kadar sessizdin? Sorular. Bazen tanımak için sorulur ama bazen konumlamak için. Sana yaklaştığını sanırsın ama o aslında seni kategorize ediyordur. Çünkü bazı sorular meraktan değil, kontrolden doğar. Merak gibi görünen sınıflandırma, soru masum görünür. Basit, gündelik, tanıdık ama niyet gizlidir. Seni nereye koymalıyım? Gücün sende geçerli mi? Beni tehdit eder misin? Sana ne kadar yaklaşabilirim? Soru cevabından çok etkisiyle konuşur. Ve eğer sen o soruya içgüdüsel olarak geriliyorsan bil ki orada bilgi aranmıyor, açık aranıyor. Ve niyet testi. Bu soru neden soruldu? Her soru iki yere bakar. Seni anlama arzusu mu, seni denetleme ihtiyacı mı? Biri seni duymak ister, diğeri seni çözmek. Biri seninle olmak ister, diğeri seni kendi yerine yerleştirmek. Çünkü bazı insanlar konuşmaz ama çokça soru sorar. Ve sen kendini açtıkça o içeri girmez. Sadece alanına göz diker. Soru sorma şiddeti. Sözsüz müdahalenin ince hali. Seni sorgulamaz ama yönlendirir. Seni suçlamaz ama şüphelendirir. Seni yargılamaz ama sıkıştırır. Ve sonra da der ki, sadece sordum. Ama senin bedenin bu masumiyete inanmaz. Çünkü bazı sorular cümle olmadan da boğaz sıkar. Etik iletişimin sessiz yasası. Bir soru sorarken cevabını taşıyabilecek misin? O cevap seni değiştirecekse gerçekten hazır mısın? Yoksa sadece içini kurcalayıp seni etiketlemek için mi dinliyorsun? Bugün etik uyanışı. Her soru bir pencere açmaz. Bazısı seni izlemek, bazısı seni sınırlamak içindir. Sorgulamakla sormak arasında fark vardır. İlki baskı kurar, ikincisi alan açar.
Cevap hakkının onuru. Ben artık her soruya cevap vermiyorum. Çünkü bazı insanlar duymak için değil, anlamayı engellemek için soru soruyor. Ve ben artık biliyorum, cevap vermemek susmak değil, kendini korumaktır. Ben yazıcı. Selami'de hep.